Bu yabani ya çok geç.
O kurak mı?
Aha, varak marak değil. Aynen.
Kökleri derinde onlar.
Ayrandan bitiyor bu. Erik çiçek açmış, düğümceklenmiş.
Yani neredeyse meyve yatar gibi olmuş değil mi?
Evet. Ha, bu sene erik yiyemedik zaten. Hiç meyve, dut, mut yiyemedik. Bu yeniden düğümcüklenmiş bu Ekim ayında.
Evet. Siz tecrübenize.
Bu havaların güzel gitmesi, bahar havası var. Yani yalancı bahar.
6 aydan beri fazla da yağmur da yağmadı.
Fazla yağmur da yağmadı da yağmur fazla etkilemedi bunu. Biraz soluk bugün gene.
Evet.
Daha canlıydı o güneşli günlerde.
Tamam değil mi Mehmet abi?
Tam dönüyor işte tomurcuğa daha önceki tecrübelerimden havalar bozuyor, kış geliyor.
Evet.
Meyve veremeden dökülüyor tekrar. İklim değişikliğini zaten hissettik de uzun bir kurak yaşadık.
Evet. Evet.
Olmayacak şey. Eskiden Ağustos'un 15'i yaz, 15'i kış derlerdi.
Evet.
Yaz yağışları Ağustos'ta başlardı.
Evet doğru.
Bu sene Eylül'ü de geçtik de Ekim'e doğru geldi.
Evet.
Ama beğenmiyor, beğenmiyor. Bu şeyi var, kestaneyi beğenmiyor.
Kestane kurumuş ya.
Ha, beğenmiyor. Havayı beğenmiyor.
Kurak.
Şu da canörü gene aynı şeyde onunla. Ama o çiçek açmadı bak.
Onda. Onda yok.
Kuz tarafına geldiği için.
Ha, onda yok. Gerçekten açmış ha.